İyi akşamlar. Benimkinden koysana bana. Sağ ol.
Fırat, ne bu hal? Tek başına bu saatte sen burada böyle.
İyi geliyor burası bana. Biraz oturup kalkacağım. Şimdi dışarı çıksam müzik sesleri falan kafam kaldırmaz. Sen işine bak. Sorun yok yani. Önemli bir şey yok.
Bir tane de ben istiyorum. Şerefine. Arkadaşlar böyle günler içindir. Yani ortağımı yalnız bırakamam. Anlat bakalım neler oluyor?
Neresinden başlayayım? Anlatsam herhalde roman olurdu. Sermet'le papazız, Narin'le kavgalıyız. Baldızımın dertleriyle uğraşıyorum. Bitmeyen dertler yani.
Benim de hayatımda böyle günler oldu. Ama artık başımı derde sokan kimse yok. Böyle uzun, sakin bir yolda gidiyorum. Ama her gün aynı. Bazen diyorum ki keşke o insanlar yine olsalar ve keşke yine başım derde girse.
Ben yalnız hayatımda bir mola istiyorum. Böyle alt üst olmak bana göre değil.
Ha, anladım. Sen tam şımartılmış bir prenssin.
Sağ ol. Sen de başla. Bir sen eksiktin.
Tamam, sustum. Fırat, ne oldu? Ha?
Ben şımarık prens falan değilim. Böyle bir şey yok yani.
Tamam.
Ben reisim, bu evin reisiyim, bu evin babasıyım ben. Tamam mı?
Tamam.
Sen de benim canımsın.
Tamam.
Karımsın sen benim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sen de eniştenim. O kadar. Bu evde ben ne dersem o olacak bundan sonra.
Tamam canım.
Tamam mı? Başlarım sizin ikinize ha.
Ha, yat sen hadi. Yat. Bravo sana. Bravo. Ne olmuş buna böyle be? Anlamadım ki. Bilmiyorum. Babama kızdı, bozuldu herhalde. Haksız da sayılmaz tabii. Neyse boş ver.
Ben reisim ben.
Hadi git yat sen.
Tamam mı? Bu evin reisi benim, her şey benim.
Tamam canım hadi. Hadi uyu sen. Uyu. Al ayaklarını.
Ben babayım abi, babayım. Gelsene Narin biraz yanıma.
Tamam geleceğim. Dur canım.
Ay.
Dur.
Narin gel buraya.
Dur. Dur şu ayak.
Müvekkilim hastaneye sadece yaralı damadını ziyaret için gitmiştir. Ayrıca hastayla hiçbir şekilde odada yalnız kalmamıştır. Hastayı ziyaret ettiği sırada sürekli yanında bir hasta bakıcı bulunmuştur. Şahit Sami Altın dışarıda. İsterseniz çağırıp sorgulayabilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz, cevaplar.
Abi, Moskova serbest. Sami işi de tamam. Yalnız öbür mesele var ya beni yönlendirdiğin. Ben ona geç kaldım abi ya.
Kızım çok sağ ol ya her şey için.
Bana yaptığın en büyük kötülük buydu işte. En büyük kötülük buydu. Ne dövmen ne de sövmen. Anladın mı? Benim gibi bir insanı buna mecbur bıraktın. Senin gibi bir katili savunmak zorunda bıraktın beni. Ama ben bunu senin için yapmadım. Annem için yaptım. Anladın mı? O kadersiz, zavallı, çaresiz annem için. Sana olan sevgisine hürmeten yaptım.
Ah Narin.
Kızım.
Narin, Narin kızım iyi misin?
Taksi çağır, taksi çağır şuradan.
Araba alıp geliyorum ben.
Al çantayı.
Sakın, sakın dayan kızım.
İyi misin?
Hayır.
Ha?
Dayan kızım.
Selam.
Nasılsın?
İyiyim sen?
İyidir.
Teşekkür.
Günaydın.
Ne haber güzelim, nasılsın?
Yani çok iyi değilim. Sabaha kadar uyumadım. Boş ver beni de siz ne yaptınız akşam? Ne oldu?
Bir şey olduğu yok işte ya. Moskov yüzünden Fırat'la Narin birbirine girdiler. Sonra Fırat bastı gitti. Akşam geri gelmiş. Aman işte Narin babasının işini halledecek yani. Sen bunları kafana takma kızım ya. Boş ver, sen dinlenmene bak. Ben akşam gelirim seni alırım. Bir yemek yeriz. Bakarız keyfimize. Tamam canım.
Tamam. Ben Narin'i ararım. Görüşürüz.
Heh.
Sermet Bey, hanımefendim geldi. Ali'yi arıyor ama ben ulaşamadım onu.
Tamam anladım ben seni. Hoş geldiniz Lale Hanım. Ben Sermet Karayel.
Memnun oldum. Sizi tanıyorum aslında. Yani gıyaben.
Ali benim için rahatsız etmişti sizi. Buyurmaz mısınız? Ne içersiniz?
Sade bir kahve olabilir.
Hemen Sermet Bey.
Vallahi Lale Hanım yazdığınız diziler yıkılıyormuş.
Vallahi bizi de yıkıyor. Hayat kolay değil bizim sektörde.
Hangi sektör kolay ki Lale Hanım?
Ali Bey yeni bir projeye gireceğinizden bahsetti. Sanırım siz de bizim sektöre girmeye niyetlisiniz.
Yani proje büyük de tam olarak sizin sektör diyemeyiz. Yani mesela bizim iş garanti. Bir sene devam edecek. Bir de aldığınız ücretin 2 katını vereceğim.
Neden?
Sizin gibi bir senaristi başka türlü nasıl ikna edebilirim ki?
Merak ettim şimdi ben bu işi.
Ulan yeter artık lan, hala aramaya cesaretim var. Allah'ın belası herif.
Ümmü var ya bak torunuma bir şey olsun yemin ediyorum kendimi öldürürüm.
Recep o nasıl söz öyle ya? Ağzından yel alsın. Açmıyor mu Fırat?
Dur Ümmü abla ya. Bir de ben bakayım, ben bulurum onu şimdi.
Selvi bir kahve yapsana bana. Arayayım bakayım, arayayım. Abim aramak yemiyor tabii. Ali'yi arayıp diyorsunuz. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.